Herkese selam. Dostlar merhaba. E T S iki'deyiz bugün yine. Bugün Bosna Hersek'e geldik. İkinci el tır alacağız arkadaşlar. Renault alacağız. Araba ikinci el. Arabada ufak da bir hasar var arkadaşlar. Şöyle göstereyim, yüzde on bir. Biz aracı alacağız. Aracı yaptırmadan birkaç sefer yapacağız. Masrafı çıktıktan sonra da arabayı tamir ettireceğiz arkadaşlar. Araba zaten full yapılı. Görüyorsunuz arkadaşlar, zaten tır full yapılı, arkası vesaire efsane yapılmış. Şöyle ufaktan içini de göstereyim. Görüyorsunuz arkadaşlar, iç detaylar vesaire mükemmel yapılmış. Herhalde araç full. Şöyle ufaktan çalıştıralım. Karşıda hemen dorse alıp ufak bir sefer yapacağız arkadaşlar. Oğlum ne trafik varmış burada da ya. Yolda vermiyor namussuzlar ha. Heh, tamam. Vallahi zorla aldım. Şöyle şuraya girelim hemen arkadaşlar. Beraber bir yük alalım. Şöyle yakın bir yere alalım. Da varsa şuradan. Şurada şöyle bir yük var. Aslında şunu alıp şeyde bitirebiliriz. Limanda bitirebiliriz. Şunu alalım arkadaşlar. Beraber hem limanda videoyu da sonlandırmış oluruz. Dorsemizi bağladık arkadaşlar. Şöyle yükümüze de bakalım. Yükümüz ne? Yol bariyeri taşıyoruz. yirmi iki ton. Hemen kapatalım şöyle. Hem aracımızda hem de sol tarafta küçük cep telefonu şeklinde navigasyonumuz var. Onun için buradan çıkabileceğiz mi biz? Şu bana yol verir mi acaba? Vallahi adamlar ısrarla yol vermiyor ya. Bakar mısın durduğu yere?
Haydi haydi haydi. Senden sonra hemen geçeyim. Ya nasıl hızlı geliyor ya, böyle bir şey yok. Oğlum dur lan, dur dur dur. Heh, dur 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 dur. Dorseyi değdirmeyelim. Neyse. Trafiği açınca da böyle sorunlarla karşılaşıyoruz işte maalesef. Şöyle geniş alalım. Arkadaşlar sizden ricam, kanal yeni, videoları yeni yeni yüklüyorum. Her gün de yüklemeye çalışıyorum. Lütfen abone olup destek verin. Yorum yazıp beğeni de yaparsanız çok mutlu olurum. Kanalın büyümesi adına önemli arkadaşlar. Sizden ricam lütfen abone olmayı unutmayın. Renault'u diğer arabalardan ayıran bir özellik, yani diğerlerinde hiç yaşamadım. Birdeyken Renault'da iyi gaz vermeniz lazım. Yoksa araba stop ediyor hemen. Diğer arabalar mesela çok çabuk toparlıyor ama Renault'da o yok arkadaşlar açıkçası. Biraz önce de zaten çıkarken stop etti. Bu taraftaki yollar da güzelmiş. Biliyorsunuz zaten West Balkan D L C'si gelecek arkadaşlar. on dokuz Ekim'de. Orada çok daha güzel yollar var. Onları da beraber videolarını çekeriz. Şöyle bir gaz verelim. Yani bir de iyi gaz vermeme rağmen ona rağmen araç zorlanıyor arkadaşlar. Yani yük de çok aslında ağır bir yük değil ama Şöyle ara sokaklardan, buralar da çok güzelmiş. Hı. Retarder sesi böyle olur işte ya. D A F'ta retarderin sesi hiç gelmiyor. Retarder sesi açtığın zaman gelecek arkadaş. Keyif alacaksın ya retarderi açmaktan. Şöyle gişelerden geçelim. Haydi başkan, haydi başkan. Evet arkadaşlar, Hırvatistan'a girdik şu an. Adamların mimarisini bile neredeyse benzetmişler ya. Yani hakikaten helal olsun yapımcılara. Aman aman aman. Lan lan lan. Lan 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 lan, Allah cezanı vermesin. Ne yaptın ya?
Ya arkadaş ne yapıyorsun? Halen geliyor üstümüze, bakar mısın? Oğlum ara yoldan o şekilde girilir mi be? Daha arabayı arabayı daha yeni aldık ya. Zaten ikinci el hasarlıydı. İyice perte çıkacak. yüzde on altı olmuş. Dorse de zarar görmüş. Eyvah. Neyse hayırlısı olsun arkadaşlar, ne diyelim. Nazarlık olsun diyeceğim de araba zaten ikinci el. Olacak iş mi kardeşim ya? Vallahi mahvetti bizi ya. Ya mesafede çok da frene bastım ama durmadı arkadaşlar. Arabanın her yerinde şimdi göstergede kırmızı ışıklar yanıyor. Allah Allah. Şuraları falan da efsane yapmışlar yalnız. Evet arkadaşlar. Bosna'ya girdik. Şurası burası tekrar.
Ben yanlış mı biliyorum ya? Mostar Bosna'nın değil mi arkadaşlar? Şu an tekrar Bosna gösterdi herhalde. Kontrol et kardeşim, kontrol et. Zaten biraz önce arabayı mahvettik. Sen de belgeleri kontrol et bakalım. Şöyle arkadaşlar ufaktan size de şuraları göstereyim. Arabayı da mahvettik ama olsun. Arkadaşlar ileride müsait bir yer olursa sağa çekelim. Videoyu da sonlandırırız yani çok uzamasın. Ah, burada da ne güzel trafik var. Çok güzel. En sevdiğimiz. Şimdi soldan girsem kesin biri gelir. Ha, geliyor zaten. Hadi yetişelim hemen şuna. Haydi gözünü seveyim yanma. Vallahi geçeceğim diyecektim de geçmedi ya. Allah cezanı vermesin.
Epey trafik var arkadaşlar burada da. Yollar tek yön olduğu için bayağı trafik birikmiş. Trafiği de beşte oynuyorum ben. Yolda epey trafik var. Şurada müsait bir yer bulsam duracağım da. Dorseye sürtmeyelim. Ha. Ha, şu petrole girebilirdik aslında ya. Şu tersten girelim, olmadı bir şey olmaz. Şöyle girelim. Şurada şu arabaların arkasına park edelim arkadaşlar. Eyvah, motor arızası verdi zaten araba. Evet arkadaşlar, ikinci el araba aldık. Yolda kazamızı da yaptık. Motor arızası da verdi. İnşallah mas- fazla masraf çıkarmaz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Lütfen kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Yorumlarınızı ve beğenilerinizi bekliyorum. Hepinize teşekkür ederim.